Abla, abla benim gitmem lazım. Bunlar sabah kız kardeş kavgalarına şahit oldum. Ortalık yangın yeri daha da hepten beter olmaz.
Git. Dur dur Hayriye. Ya siz bir barışın bakayım. Benim aklım bir de sizde kalmasın. Hadi annem hadi.
Yok abla, ben ona çok kırıldım.
O da bana eşek dedi.
Ya ben bugün kendi kızıma neler etmişim ya. Neler demişim sevmediğimden mi? Ya insanı sihirle böyle ağzından işte çıkıveriyor, yapıveriyorsun yani. Hadi barışın.
Hayriye özür dilerim beni kırdıysam. Yani ben öyle Aylin Hanım böyle şey deyince...
Yok ya, sen haklısın. Ben eşek kafam, ben ne dediğimi bilmiyorum ki. Sonuçta kolay mı öyle birine işten çık demek? O kadar kardeşine para yolluyorsun, ne diyorsun değil mi? Ben bilmiyorum ki öyle para kime yollanır, ne yapılır kimsem olmadığı için tabii düşünemedim onu.
Ne demek kimsem yok? Ben senin kardeşin değil miyim?
Kardeşim misin?
He.
Oy.
O senin kardeşin, ben de ablanı zorla söyleteceğim.
He, söyleyin tabii. Hayriye seni seviyorum deyin. Hep deyin.
Ha, başka işimiz yoktu.
Seviyorsun ama değil mi?
Seviyorum, hadi yürü git.
Kız.
<laughs> Yürü. Öleceğim ben, öleceğim meraktan. Öleceğim.